Geldi mi? Selamlar olsun. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Chat! Küçük küçük mini mini aksaklıklar olur. Kanal alışık değil. 30-35 bin kişiyle giriş yaptık. Bu kanalın ortalama izleyicisi bu.
<chuckles>
<laughs> İnşallah 2021'de de devam edecek. Vallahi bugün çok keyifli yayın yapacağız. Biraz da bel altı masa üstünden biliyorsunuz bazı içerikleri. Ama yeni yeni şeyler de ekledik. Şöyle bir saymak gerekirse vampir köylümüz var. Yenilerden şöyle bir tombalamız var. Tombala çok çok keyifli olacak. Orada farklı şeyler ayarladık. Herkese bir kart olduğu gibi sizlerde de bir adet kart olacak. Karaoke'miz var. Herkes Ferit Vıtıcın Karakaya'nın karaoke'sini sabırsızlıkla bekliyordur diye düşünüyorum. Daha başka 101'imiz var. Sessiz sinemamız var. Ve bazı sürprizlerimiz olacak. Çekilişlerimiz vesaire olacak. O halde bir ekranımızı verelim. Bir şu güzel Big Boss sayfanın şu güllerini bir görelim ya. Şu güzel yüzleri bir görelim ya. Vay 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 vay.
Bravo. Bravo! Bravo!
Evet, Ferit Vıtıcın Karakaya. Artık 2020'nin son günlerindeyiz abi.
Evet.
30'unda yayınımızı açtık. 31'inde ayarlayamadık.
Sonunda bitiyor ya.
Ferit Bey biraz fazla bütçe çektiği için <laughs> yılbaşını kapatamam dedi. <laughs> Ne oldu? 2020 senin için nasıl bir yıldı? Nasıl geçti? 21'den beklentilerin neler abi? Bir konuşma bekliyoruz senden.
Aslında 2020 benim için çok iyiydi ya. Yani benim için iyiydi. Yani kendi özelimde çok iyi geçti. Hem BBL'nin yükselişi olsun hem de iş güç iyi gitti ya 2020'de. Ama genel insanlık olarak, insan alemi olarak maalesef üzücü bir seneydi.
Evet. <clears throat>
Doğal afetler vesaire, işte pandemi, bu tarz şeyler bizi üzdü. Bazı önemli kişilerin vefat etmesi vesaire. Ama kendi babımda, kendim için güzel bir seneydi. Hatta BBL için de güzel bir seneydi. Hatta Twitch için de bence çok güzel bir seneydi. Twitch Türkiye'de bence gayet güzel bir yükseliş yakaladı bu sene.
Evet. Şöyle zaten enteresan.
Yanlış mıyım Şükrücüğüm?
Şöyle bir şey oldu Şükrü Bey şimdi. Şükrü Bey için de alacağız hemen yorumları ama zaten şöyle bir durum da oldu.
Hı. Evet.
Pandemi süreci herkes evde vesaire. Aslında burada herkes yayın açarak tüm Twitch yayıncıları adına konuşuyorum. Hem chatle bir şeyler paylaşıp hem chat'in o huzursuzluğunu vesaire alıp hem de kendi huzursuzluğumuzu da bence yitirmiş olduk.
Tabii.
Burada karşılıklı sanki bir win-win durumu vardı, duygusal psikolojik açıdan bahsediyorum.
Evet.
Sizlerin yorumu nedir 2020 için Şükrü Bey?
Benim 2020 ile ilgili yorumum şu. Ben yani herkes kötü şeyler söyler. Ben de kötü şeyler söylemek zorunda kalırım diye düşünüyordum. Fakat Ferit direkt benim için iyi diye başlayınca dedim ki benim için de süperdi. Çünkü 2019'dan 2018'den bir farkı yoktu benim için. Yine rezalet bir yıldı. O yüzden 2020'de herkesin yılı rezalet olduğu için Ufak bir mutluluk yaşadım. Dedim hani herkes artık benim gibi hissediyor diye.
Yalnız değilsin.
Senin yerlerine herkes yavaştan geldiği için öyle enteresan bir.
Yalnız değiliz diye.
Şöyle hemen bir ses kontrolümü de yapayım. Sayın rejiye de söyleyelim. Herhangi bir sıkıntı yok şu an chat herhalde. Değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Düzeldi herhalde şu anda.
Rejimi ayarlattın lan sen.
Bir ben de kontrolümü yaptım. Oğlum reji.
Chat bana Ferit gözlük tak diyor. Gözlük takma zorunlu mu bu yayında?
<laughs>
Değil abi ya. İstiyorsan çıkaralım yani. Sen ayıp ediyorsun. Bana efekt diyorlardı da.
Ama şöyle bir şekilde
Hayır,
Ne bu şov
geliyor.
gözlü, ben gidip para verip aldığım gözlüğe efekt dediler.
merakı?
O yüzden çıkarttım, efekt olmadığını ispatlamak.
Yok abi, yanımda gözlük yok. Ben takmayacağım. Benim gözlerim yeşil çünkü.
Peki abi sen nasıl istiyorsan abi.
Bana yakışıyor diye Allah takıyorum abi.
Evet Sayın Efe Beyciğim.
Buyurun Kemal Beyciğim.
2020 sizler için nasıldı? Bir platform değişikliği de yaşadınız. Sizin için zorlu bir süreç de oldu.
Yaşadık hocam, evet.
Takipçileriniz için de alışma süreci vesaire oldu bu sırada.
Evet.
Aynı zamanda yeni belalarınız ortaya çıktı 2020'de. Sayın Eray Bey'le ve kitlesiyle aranızda sanırım ufak bir gerilim oldu.
Evet.
Evet hocam, var, doğru. Eray Bey'in kitlesiyle kitleler arası bir aslında fight var ama ben bugün bunu da bitirme niyetindeyim. Çünkü iki BBL üyesinin kitlelerinin birbirleriyle herhangi bir şekilde sıkıntı yaşaması söz konusu dahi olamaz.
Aa!
Burada efendime söyleyeyim Röh, Katman, Eray'ın kitle, yeğenler, bunların hepsi
EUFC dersek bu arada. EUFC.
evet EUFC, bunların hepsi gerçekten kardeş kitleler olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ve ben bu savaşın burada da bu mecliste de durmasını talep ediyorum bütün izleyicilerimizden.
O zaman bir alkışlayalım.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun. Böyle bağlayıcı, böyle 2020'nin son günlerinde. Eray Bey hemen Funky'ye gelmeden önce sizin bu konuyla ilgili görüşlerinizi alalım.
Tabii.
Karşılıklı şimdi.
Ben Efe Uygaç'ın bu söylediklerine hiçbir şekilde katılmıyorum. Bu savaş devam.
<laughs>
<laughs>
Evet. Evet. Bu savaş devam edecektir. Çünkü kendisi başka platforma geçip bizim hakkımızda konuşması çok yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendisi hakkında EUFC ailesi olarak bir toplantı yapıp hakkında gerekli işlemleri 2021 senesinde devam edeceğiz efendim. Teşekkür
Hocam pardon, siz döneli ne kadar olmuştu?
<laughs> Benim 5-6 ay oldu benim.
Anladım.
Sen de gittin geldin oğlum.
6. aydan sonra bu çene çözülüyor yani anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, 2020 için neler diyebilirsin Efe'cim? Senin için nasıl bir seneydi? 21'den neler bekliyorsun?
Valla 2020 benim için çok ilginç bir seneydi her şeyden önce. Çünkü düzenli yayıncılığa başladım. Buradaki dostlarımdan Hepsi aslında uzun yıllardır yayıncı olanlar da var. Bu senelerde başlayanlar da var aynı benim gibi. Ben 2020'de gerçekten düzenli bir şekilde yayın yapmaya başladım. Çok sevdim yayın yapmayı. Yayın yaptığımda insanlarla birebir etkileşimde kalabilmeyi de çok sevdim açık konuşmak gerekirse. Her şeyden önce senin de söylediğin gibi karantinada aslında hep beraber vakit geçirdik gibi oldu. Yani benim de psikolojimi aslında insanları göremediğim, arkadaşlarımla da görüşemediğim noktalarda bana da çok iyi geldi bu yayıncılığı yapmak.
Evet.
Bundan sonra da zaten artık hayatım bu noktaya alışkanlık durumuna geldiği için bu şekilde de devam etmeyi düşünüyorum herhalde.
Ben ama yani şunu hiç düşünmezdim.
Karantinada
Pardon sözünü böldüm. Böyle yani YouTube var, müzik tarafı gelişiyor falan.
Estağfurullah.
Efe birden Twitch yayıncısı oldu ya. Sonra <clears throat> Nono'ya geçti. Ya orada bir böyle bir yayıncı şeyini aldı ya, title'ını. Ben mesela bunu beklemezdim yani. Düşünsem böyle aklıma gelmezdi.
Ya vallahi Kemal, inanır mısın ben de beklemiyordum. O senle Yılmaz abinin odasında bana bilgisayar ayarladığımız günü muhtemelen hatırlıyorsundur.
<laughs>
O gün gerçekten hayatımı değiştirdi diyebilirim. Sana ve Ferit'e de bu arada buradan gerçekten tekrardan teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Benim
Estağfurullah.
Estağfurullah.
yayıncılık hayatımın başlamasına vesile olduğunuz için sizleri seviyorum.
Ne demek? Ne demek kanka?
Bu kadar.
O yani şöyle bir şey diyebiliriz orada.
Ne demek?
Yılmaz abi o gün yine güzel dolandırdık. <laughs>
Kemal.
Gereken yalanlar söylendi. Efendim Çağrı'cığım.
Bir şaka molası verelim mi?
Tabii ki de. <laughs> Var bir şey mi yazdın yine?
Sevgili Efe, 2021'de izlenecek daha çok video var kardeşim. Devam. <laughs>
Valla Çağrı'cığım çok teşekkür ederim. 2020'de sen de kariyerini Esra Erol olarak başarılar diliyorum.
Kavga çıkıyor kavga.
Bu güzeldi.
Yapacağım.
Sertti.
Bu güzeldi. Evet.
Çağrı, sana bir de yılbaşı hediyesi olarak bir tane sweatshirt alacağım ya. Gerçekten yani oğlum yeter lan. Kaçıncı giyişin oğlum şunu?
İkinci giyişim 2020'de bir defa giydim bunu ya.
<laughs>
Yalan atıyor. Ben çekmeyi tanıdığımda da bu vardı içinde.
Tamam, değiştirip geliyorum ben. Değiştirip geliyorum ben onu.
Çabuk.
Ben bunu
Çabuk.
Ben bu moru sevdiğim
6 defa gördüm bu arada.
Ama bir şey diyeceğim.
Hayır, bunu giyme sevme sebebim mor var ya bunda.
Ya toplantıları da bununla geliyor sürekli ya.
Ne anlatıyorsun burada her şeyi?
Toplantı sivit o.
Ama şöyle Çağrı, sen hemen kurtarayım kanks.
Ya değişmesin.
Abi şöyle de bir durum var ya, gardırobunda ne kadar çok kıyafet olursa olsun bir sevdiğim vardır, yıl içinde en çok onu giyer.
Ha, özel hissettiğin.
Evet, bence öyle olabilir yani.
Kırmızı don giymek gibi.
Var mı öyle bir şey?
Sende öyle bir şey mi var abi?
Bende hiç olmadı.
Hayır öyledir ya.
<laughs> Bende de o yok.
Hayır, yılbaşında kırmızı don giymek diye bir şey var ya. Ben giymiyorum ama benim arkadaşlarım giyiyor.
Seni öyle kandırıp giydirdiler mi? Doğruyu söyle.
Hayır abi Şükrü sen nasıl bilmiyorsun abi? Ne zaman giydiğimi gördün yılbaşında?
Hayır. Yani şu an var mı kırmızı donun, onu söyle.
Hayır abi yok. Bakayım.
Doğru söyle bak Bıtıcı.
Gösterme.
Yok abi yok.
Mavi var mı kanka?
Kırmızıymış.
Yok, lacivert.
Dur abi şimdi burada bakma da. Harbiden bir durun.
Lacivert ayıcıklı.
Bir kavga dövüş çıkmadan Allah aşkına.
Göstereyim mi Kemal?
Yok abi yok gösterme. Bir kavga dövüşte çıkmasın. Şurada Eray'la şeyin kitlesini, Efe'nin kitleyi zor barıştırıyoruz. Yeni şimdi olaylar.
Çağrı harbi değişti. Ha işte bu ya. O ne oğlum? Daha iyi bir reklam yok muydu? Bu ne? <laughs>
<laughs> Oğlum şuna git değiştir lan. <laughs> Arkadaşlar
Kanka bunu
Tamam güzel.
Bize Doritos denmişti ama bugün
3 çizgi 3 çizgi.
<laughs>
için.
ben gerilla yapıyorum, reklam aldım da. <laughs>
Evet Sayın Penkiş'im.
Evet.
Penki Bey, sizler 2020'de neler yaşadınız?
Vallahi
2021'den neler bekliyorsunuz?
benim için diğer yıllardan pek farkı yoktu. Tek değişik olan şey BBL'e katılmam. Onun dışında diğer yıllarla hemen hemen aynıydı.
Ya bu değişiklik seni nasıl etkiledi ya?
Ya vallahi burada pardon lafını böldüm ama çoğu sevdiğim adam burada zaten.
Gerçekten bak çok.
Onlarla birlikte olmak güzel hissettiriyor yani. Güzel de gidiyordu.
Çoğu sevdiğim derken demek ki sevmedikleri var. Bir dakika.
Var.
Bir dakika.
Aha.
Çoğu sevdiğim derken
Yakalandık.
Kavga.
demek ki sevmediği insanlar.
Ya yok, herkesi çok seviyorum. Ama bazılarını belki sevmiyor da olabilirim.
Bazı dal kavuklar. Kimi kanka mesela?
Oo.
Oğlum oynamaya başladık mı şimdiden?
Yok yok, burada şimdi ben isim verecek değilim yani.
Siz bir Eray'ı sevmediniz gibi. Kaan'la siz Eray'ı bir sevmediniz gibi.
Doğru. Doğru.
Ben seviyorum ya.
Var var.
Ben de severim. Ama o sevmediğim ismi de vermeyeceğim yani. Yanlış anlamayın beni. Yani
Efe bir chat'e bakar mısın? Dostum akşama yayında yemek yemek için Doritos almalıyım. Sonrasında da agalar Zynga 101 atacağız.
Onun farklı versiyonu var. O şakayı stokladım. <laughs> 5-10 dakikaya falan yaparım.
Bende ne var?
Ha, okey.
Bende ne var o şakanın bir stoğu?
Okey. Evet Pankicim pardon çok özür dilerim.
Ha, ya Enes.
Yine trole düştük.
ya yok, zaten uzatmayacaktım ve son cümlelerimi de söyleyip söz hakkını Kaan'a devretmek istiyorum.
Tabii.
2021 yılı mutluluk ve sağlık getirsin, getirmezse koy götüne gitsin. Bu yani.
Var.
Başka bir beklentim de yoktu benim
Oy.
Oy!
2021'den.
İyi dedin kanküt.
Eyvallah eyvallah.
50K sözü mü bu?
Bu 50K günün mini alt sözü.
Peki asıl sözü?
Ha, 70K ayrı mı?
Kanka 80 veya 70K bantlarında düşüneceğim onu.
<laughs>
Evet Sayın Elvin Cim. Kaan Beyler de aramızdalar.
Evet.
Kaan daha önceki şeylere bel altı masaüstü de daha olmadı değil mi? İlk yayınımız aslında toplu.
Yok, bu benim ilk, aynen.
İlk yayın, o zaman bir alkış alalım.
Harbiden.
Bravo.
Bravo.
Bravo ilk yayın.
Aramıza hoş geldin Kaan.
Kanks. Kanküt.
Mira.
Mi yaman.
Evet.
Ya aman.
<chuckles> Yaman Mira.
<laughs> Medcezir.
Evet Kaan Bey. Sizler neler düşünüyorsunuz efendim?
Evet Kemal Bey.
Sizden alalım bir de 2020 eyorlamanız.
Benim için 2020 hem çok kötü bir yıldı hem de iyi şeyler de oldu. Ama daha çok kötü bir yıl olarak yorumluyorum ben 2020'yi kendim için.
Hı hı.
2021'in de daha iyi olmasını umuyorum. Tek diyeceğim bu.
İnşallah, inşallah. Yeniden aramızda görmekten mutluluk duyduk Kaan Bey'i de.
Bana da öyle söyle lan Kemal.
Yavaştan <laughs>
Bana da şey, aranızda bayağı mutluluk duyuyorum yani. Onu bana da şey yap.
Eray normalde bu 8'in içinde yoktu. Okan abiye yalvar yakar. Abi benim ortalamaların artması lazım.
Abi ben de
Abi bana sponsorluk gelmiyor. Şöyle oldu, böyle oldu. 50 TL'ye bugün Eray'a ayarladık arkadaşlar aramızda. Evet Eray'cığım, sen 2020'de neler yaşadın? Korona sürecindesin. Atlattın mı? Ne oldu?
Atlat. Evet. Ya 2020 süreci abi, özür dilerim Kemal abicim sözünü kestiğim için.
Birinci elden.
2020 süreci benim için çok yani değişikti ilk aylar, Facebook'a falan geçme muhabbetleri, onun sonrasında tekrardan Twitch'e dönüş. Ama şu an her şeyi pandemi olmasaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. 2021 yılı inşallah bizim için sağlıklı, güzel bir sene olur yani. Daha başka bir şey diyemem yani.
Amin, amin Eray'ım.
Amin. Amin.
Amin amin.
Amin.
Amin, amin, amin.
O zaman
Bu arada korona sürecini de merak edenler var. Şu an negatife döndün mü?
Ha, korona süreci ha, korona sürecim ya şöyle, daha tekrardan test yaptırmadım.
Hı hı.
Aradığım zaman gerek yok dediler. Ama ben yine de bir emin olmak için yaptıracağım. Öyle bakalım şu anlık hala tat ve yok şöyle ya 2,5 hafta oldu.
Şu an ama herhangi ateş vesaire onda bir sıkıntı var mı? Tat.
Tat ve kokum hala tam olarak yerinde değil mesela. Hala koku tam olarak alamıyorum.
Anladım. Çok
2,5 hafta oldu.
Ben biraz özel bir soru sormak istiyorum Kemal'cim Eray'a.
çok geçmiş olsun yeniden. Tabii ki de. Tabii ki de Ferit Bey.
Tabii ki de.
Eray'ın bu şekilde giyinmesinin, mafya adamı tetikçisi gibi giyinmesinin sebebi nedir acaba?
Abi şöyle.
Bugünkü oyunlarda piç karakterini mi oynayacak?
Ben de Ferit'e bir şey sormak istiyorum müsaadenizle. Bugün buraya en şık ben miyim program?
Müsaade verdik mi?
En şık.
<laughs>
Eray, buyurun Eray'cim.
Abi şöyle, ben bugün bir farklılık olsun, hani herkes böyle bir resmiyet olsun falan diye şöyle bir giyindim ben.
<laughs>
Böyle.
O ne oğlum?
Çok iyi, çok iyi.
Ne oğlum?
Mix değil mi bu?
Mix abi bu. Böyle yani bu.
Çok iyi.
Bunun olayı.
Olur olur, aynen olur.
Çok iyi.
Farklılık yok. Okan abi biraz resmi giyin dedi, ben biraz abarttım yani. Ecik kusura bakmayın ya. Böyle hani sıkıntı oluyorsa yani ne diyeyim.
Yo, güzel, biraz adama benzemişsin.
Eyvallah.
Evet Çağrı Bey.
Güzel güzel.
Evet efendim.
Sizden alalım bir de. Siz de son zamanlardaki yılın en yükselen yayıncısı ödülünü de alarak aslında kendinizi en başta Twitch izleyicisine kanıtlamış oldunuz.
Evet.
Deli gibi izlenmeler, kontentler, içerikler. Neler hissediyorsunuz? 2020 nasıldı? 21'de bizi neler bekleyecek?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle ben bu kombinle bugün 2021'e geldim.
Bir geri çık da bir görelim.
Geri çıkayım.
Boydan göremiyoruz ki birazcık da kanka.
Geri dön de bir ense tıraşını görelim Kegri.
Çok iyi.
Şöyle. Çoraplarım da aynı renk. Uyumu yakaladım.
Oo.
Aa!
Oy!
Onu da söyleyeyim. Ben bel altı masaüstü diye geldim ama hani bugün bunu mu giysem adlı programa gelmiş gibi hissettim.
<laughs>
<laughs> Çünkü sıra gelen adama beni sürekli yorum yapıyor. Ben proporsiyon olmamış falan gibi. <laughs> Şimdi 2020 hakkında söylenecek çok bir şey yok bence. Çünkü arkadaşlarım zaten gereken şeyleri söylediler. Evet, bir kriz anı oldu ama her krizde bazı şeyler de fırsata döndü yani ister siz de olsa. Belki internet medyasını, internet sosyal medyacılığını takip eden, bu canlı yayın platformunu takip eden, belki şu an aramızda yeni yeni bu platforma katılan, alternatif televizyonu keşfeden birçok insan vardır diye düşünüyorum. Hem onlar için bu saatten sonra hayatlarında ekstra içerik bulabilecekleri, takılabilecekleri bir platform belki karşılarına çıktı. Umuyorum ki ilk derdimiz bu korona sürecinin bitmesi. Çünkü bizim yaptığımız iş gerçekten öncelikle kendimizin yenilenebiliyor olması gereken bir iş. Ki ekran karşısında konuşabiliyor olalım, sürekli bir şeyler yapabiliyor olalım. Bunu da sadece evde oturarak, hiç kimseyle görüşmeyerek gerçekten yapmak bayağı zorlaştı aslında.
Hı hı.
Zor geliyor yani. Umuyorum ki 2021'de sevenler kavuşur ya. Hani anladın mı? Sevenler sarılsın yani.
Güzel dedim be.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben bu sene gerçekten korkumdan eve gidemedim yani. Anneme sarılamadım yani, anladın mı? Bu seneye özel bir şeydi bu yani, anladın mı?
Vallahi doğru.
Uzaktan el sallaştık falan yani. İnşallah bunlar biter. Gerisi hallolur diye düşünüyorum.
Amin.
Vallahi doğru söylüyor. Amin. Amin kardeşim. Çok teşekkür ederim.